Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde eski damat boşandığı eşinin annesine ait evin yakıldığı iddia edildi.
Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesi Yavuz Selim mahallesinde gece geç saatlerde insanı hayrete düşüren bir olay meydana geldi.
Bırak gel. Yukarıdaki adam daha kalkmadı ya. Sen yukarı çık. Ramazan'a destek ver yukarıda. Tamam. O bak ışıkları açık.
İddiaya göre evde kimsenin olmadığı sırada eski damat H O, boşandığı eşinin annesine ait evin korkuluğunu kırarak evi ateşe verdiği iddia edildi. Yatak odasında başlayan yangının büyümesi sonucu ev alev alev yandı. Dumanı fark eden komşuların haber vermesinin ardından apartmanda bulunan kişiler kendilerini dışarı attı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri evde çıkan yangına dört koldan müdahale etmesi sonucunda söndürüldü. Yangın nedeniyle şans eseri ölen veya yaralanan olmazken evde büyük maddi hasar meydana geldi. Birçok vatandaş ise cep telefonlarının kameralarını açarak olayı görüntüledi. Olay yerine gelen polis ekipleri de olayla ilgili inceleme başlattı.